Depremde büyük hasar alan Hatay'da konutların yanı sıra köylerde yeniden inşa ediliyor. Hatay'ın Kırıkhan ilçesine bağlı Saylak mahallesinde depremden etkilenen aileler yeni ve modern köylerine yerleşiyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü olarak yeni köyler, yeni konutlar inşa ediyoruz. Afetten etkilenen on bir ilimizde halihazırda dört bin civarında konutumuzun teslimatını gerçekleştirdik ve beş bin civarında konutumuz ise teslime hazır aşamadadır.
Bir söylenti oldu. TOKİ yapılacak depremzedelere diye. Biz dedik ki ya bu iş yalan dedik yani ne zaman başlanacak, ne zaman bitecek? Bir baktık ki iki üç ay sonra şantiye geldi kuruldu. Malzeme geldi, binalar kuruldu. Anladım ki bizim hükümetimiz, devletimiz çok güçlü bir devlet. Bu işin içinden çıkacağını anladım ve kısa bir süre içerisinde oturulur hale geldi.
Konutlarımızı depreme dayanıklı, ısı verimli olacak şekilde inşa ediyoruz.
Çok demir kullanıldı. yedi değil on şiddetinde deprem de olsa bu evlere bir şey olmayacağını biliyorum yani.
Ya şu güzelliğe bir baksanız, bundan güzel ev olur mu yani? Villa şeklinde evlerimiz. Kim bunu beklerdi bu kadar? Kimse beklemezdi. Sayın Bakanım sözünde durdu. E, yaptırdı sağ olsun.
Ben dedim belki iki üç sene sürer. Ama maşallah hemen yetiştirdiler. Çalışana da, yapana da, vesile olana da çok çok teşekkür ederim.